Ama talep var, binlerce, yüz binlerce insan bunların peşinden koşuyor. Hoca da ister istemez ben her şeyi bilirim, ben kanaat önderiyim, benim sözüm çok kıymetli, benim sözümden kimse çıkmıyor, herkes benim sözümü dinliyor inancına sahip olmaya başlıyor doğal olarak. Yani burada hocaya kabahat bulmaktan ziyade topluma bence dönüp bakmak lazım. Neden böyle bir arzuda, böyle bir talepte bulunuyor da işte kendisi karar veremiyor diye. Bir Başkadır. Küçük bir incelemede bulunmak istiyorum. Yeni bitirdim diziyi dün akşam itibariyle taze taze, sıcağı sıcağına. Çok da gündemde yer işgal ettiği için biraz ben de kendi duygu ve düşüncelerimi paylaşmak istedim. Daha önce de kanalı takip edenler biliyordur. Netflix'te yayınlanan içeriklerle alakalı bir video çekmiştim. Yani konsept dışı bir video aslında bu ama hani daha önce de bu tarz bir video çektiğim için izleyiciye çok da sıra dışı <laughs> gelmeyecektir. Zaten tarihten de artık hepimiz sıkıldığımız için bu ara böyle sürekli tarih tarih bir yere kadar biraz daha medyatik, eğlenceli şeylere bakmakta, değinmekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi dizinin içeriğiyle alakalı, bu arada hemen şunu söyleyeyim. Dizinin içeriğiyle alakalı paylaşımda bulunabilirim. Yani eğer diziyi izlemediyseniz bu videoyu kapatın ve izlemeyin. Çünkü spoiler içerebilir. Sonra bana kızmayın yani işte ben bu bölümü izlememiştim, bu bölüm hakkında bir şeyler söylüyor, paylaşıyor falan diye. Ya bilmiyorum içeriye ne kadar çok girerim ama hani ben yine de ön bir uyarıda bulunmuş olayım. Şuradan başlamak istiyorum. Dizinin bu kadar çok tutmasının belli başlı birkaç farklı sebebi var. O sebeplerden en bir tanesi, en birincisi <laughs> daha doğru ifadesiyle oyuncular çok başarılıydı. Zaten bu tartışmasız, herkesin kabul ettiği bir gerçek. Rollerine çok iyi hazırlanmışlar. Çok iyi adapte olmuşlar. Belki o hani prova, çalışma falan onlara bile birkaç ay ayırmış olabilirler. O prova performanslarına daha doğrusu. Ben gerçekten sırıtan bir oyuncu pek göremedim. Yani o duyguyu güzel bir şekilde yansıtabilmişler izleyiciye. Bunu çok başarılı buldum. Dizinin tutmasının ve bu kadar çok gündemde yer işgal etmesinin ikinci sebebi ise bana kalırsa biz bunca zamandır bu kadar böyle sıcak, içten, samimi ve bizden bir yapım, bir içerik, bir dizi göremiyorduk epeydir. Özellikle Netflix gibi bir platformda. Hani başka Türk yapımı diziler, filmler de var ama işte hep böyle uçan kaçan fantastik öyle şeyler. Hakan Muhafız gibi misal aklıma gelen ilk örnek. Öyle olunca tabii bu çok böyle realist bir bakış açısı sundu bize ve bu realist, bu gerçekçi, bu sıcak, bu bizden bakış açısını bize sunabildiği için bu dizi bize gerçekten güzel geldi, çekici geldi, cazip geldi. O yüzden de çok beğendik. En azından ben o açıdan beğendim. Üçüncüsü de bütün bu sebeplerden dolayı da böyle bir yapıma açıkçası bizim ihtiyacımız varmış. Realist yapımları ben gerçekten çok severim. Toplumun o sorunlarını anlatan, Toplumun sorunlarına değinen, burada aslında biraz şey sorusu da o gündeme geliyor yani sanat toplum için midir yoksa sanat için midir anlayışı var ya, o hep o tartışma döner. Aslında sanatın da toplumun sorunlarını çok iyi bir şekilde ele alıp yansıtabildiğini bu yapımla görebiliyoruz. Sonuçta bu da tam anlamıyla bir sanat eseri. Oyunculuğundan işte vermek istediği mesajlara kadar çok geniş bir yelpazede değerlendirebiliriz. Bütün bunlardan dolayı gerçekten dizi çok tuttu. 8 bölümlük. Yani Türkiye'nin sorunlarını ele aldığı için aslında 8 bölüm tek sezondan ibaret olmayabilirdi. Yani sonsuza kadar götürebilirsiniz bu dizinin bölümlerini. Yani durmadan herhangi bir toplumsal meseleyle ilgili yani bir çekim yapabilirsiniz. Hiç bitmez çünkü Türkiye'de sorunlar bitmiyor yani. O yüzden bu dizi de öyle bir sonsuzluğa gidebilirdi. Yani kimisi işte hani yarım kalmış, havada kalmış, ikinci sezon gelecek mi falan filan demiş ama yok, yarım kalan, havada kalan bir şey yok. Şimdi içerik olarak biraz değerlendirecek olursak. Ha bu arada içeriğe geçmeden önce şunu söyleyeyim. Ben diziyi çok öyle mübalağa edilecek düzeyde beğenmedim. Beğendim fakat, burada koskocaman gene bir fakat var. Çok böyle wow denilecek düzeyde beni çok fazla sarmadı yani, öyle söyleyeyim. O az önce ifade ettiğim gibi o ilk 3 maddeden dolayı biz bu tarz yapımları gerçekten özlemişiz. Yani bu gerçekten çöplük içinde bulunan bir pırlanta gibi bize parladı. O pırlantanın etrafı o kadar pislik ve çöplük olmuş ki artık o çöp dolu içeriklerden sonra bu bize adeta gözümüze pırlanta gibi geldi ve gözümüzü kamaştırdı. Biraz bu yapımda öyle bir durum var. İnsanlar da bence bu yüzden çok beğendi. İyi yapılmış işlere alışabilseydik, o rutini oluşturabilseydik, sürekli iyi yapımlar çekebilseydik bu dizi o iyi kaliteli yapımların arasında belki kaybolup gidebilirdi bir de. Öyle bir sıkıntı var yani burada. Öyle bir durum var daha doğrusu. Çevre, etraf çok kötü olunca bu dizi bize böyle parladı yani, böyle bir güneş gibi. Ben biraz o şekilde değerlendiriyorum. Videonun sonunda da vereceğim puanı söylerim. Güzel, izlenebilir ama kesinlikle öyle ay bayıldım, muhteşemdi, harikuladeydi falan. Yani ben çok o görüşlere pek katılmıyorum. Şimdi içerik olarak baktığımız zaman muhafazakar mütedeyyin kesim diyebileceğimiz bir kesim var ve o toplulukla seküler bir hayat tarzı süren ve bu muhafazakar mütedeyyin kesimle arasında belli bir mesafe koymuş, belli bir perde çekmiş. Arasına belli bir perde çekmiş. O perdenin işte kalınlığı, inceliği burada aslında bir kıstas da olabilir. Neyse, o ayrı bir değerlendirme konusu. Bu iki kesimin çatışmasını ortaya koyuyor dizi aslında ama başlığa da uygun şekilde burada sessiz bir çatışma var. Sessiz kopan bir kıyamet var. Yani işte Peri karakteri mesela, değil mi? O psikolog, psikiyatr veya daha doğru ifadesiyle.
Psikiyatri, psikiyatri. Psikolog, psikolog. Psikolog. Ay. Psikolog. Psikiyatri. Psikiyatr. Psikolog.
Psikopat mı?
Psikolog.
Psikolog. Çabuk yak.
Psikolog.
Muhafazakar ve başı kapalı diyebileceğimiz insanlara ön yargıyla yaklaşıyor. Onlarla anlaşamadığını ifade ediyor. Yani işte Amerika mı diyor, nereye? Amerika'nın bilmem neresine gitsem orada hiç tanımadığım tamamen yabancı insanlarla bile anlaşabilirim ama bu insanlarla anlaşamam gibi bir cümle kuruyor dizinin bir yerinde. Biraz öyle bir durum var. Fakat burada ben yapımcının bunu tek taraflı olarak anlattığını düşünüyorum. Yani tamam, o seküler kesimin muhafazakar mütedeyyin kesime olan o yanlış, o önyargılı bakış açısını ele almış dizi ama öte yandan aynı şekilde muhafazakar mütedeyyin kesimin de seküler kesime olan ön yargılı, yanlış, sıkıntılı bir bakış açısı var bence toplumda. Burada bir tek taraflılık söz konusu. Ben diziyi izlerken bunu gördüm. Meryem diye bir karakter var. Meryem'in üzerinden hep işte olaylar cereyan ediyor genel hatlarıyla. Ve Meryem üzerinden biraz böyle ajitasyon mu diyeyim artık, ne diyeyim, hani duygusallık yaratılmak istenmiş. Boynu bükük, böyle mıy mıy konuşan, tırnak içinde ezik bir karakter inşası var bizim karşımızda. Peri karakteri günah keçisi olmuş gibi yani orada işte üzülüyor, ağlıyor falan, yani kendini de sorguluyor. Ben nasıl böyle bakarım, nasıl konuşamam bu insanlarla, nasıl anlaşamayız falan filan diyor ama yani ben dediğim gibi birazcık tek taraflı buldum. Öbür açıdan da ele alınması gerekirdi diye düşünüyorum. Ha, muhafazakar mütedeyyin kesimin de toplumun kanayan yarası olan bu hoca figürü, hoca efendi figürü var işte. Hep bir üst akıl denilen şey. İşte Yasin karakteri mesela hemen her şeyde aman dur sen bilmezsin, gidelim hocamıza soralım. Gidelim işte hocamıza danışalım. Hocamız ne diyecek? Bize nasıl bir yer yön tayininde bulunacak ve bizi nasıl bir yola sokacak? Ondan gidelim, öğrenelim, istifade edelim. Bu bana çok şeyi hatırlattı ya, hep aklıma geliyor. Üniversite 1'e başlamıştım yeni. Okul kantininde böyle oturuyoruz işte arkadaşlarla falan böyle tanışacağız, sohbet edeceğiz. Oturduk masaya, konuşuyoruz. Tabii üniversite ortamı yani her kafadan öğrenci var, her profilden öğrenci var, her ideolojik görüşten bir öğrenci portresi var karşımızda. Sanırım 4 kişiydik, işte oturuyoruz. Yazarlardan, kitaplardan mevzu bahis açıldı. Bilmem kim yazar hakkında konuşuyoruz. İsim, cisim vermeyeyim, çok yani lazım değil, lüzum yok daha doğrusu, hani önemli olan o değil. Şu yazarın şu kitapları, şu yazarın şu eserleri falan konuşurken biraz ideolojik görüş açısından katı denilebilecek bir yazar hakkında konuşmaya başladık ve masanın bir köşesinde oturan arkadaş bana dedi ki işte sen o kitabı, o yazarın kitaplarını niye okuyorsun? Hani çok fazla ideolojik körlük içinde anlatıyor. Yani çok hani doğru kabul edilemez mealinde, onun anlattıkları çok doğru kabul edilemez şeklinde.
Bir yorum getirmişti bana. Ben de demiştim ki yani tamam, ideolojik körlüğü biraz olabilir ama iyi bir araştırmacı yazar ve iyi bir şekilde tarihsel konuları ele alıyor. Yani ben sonuçta yanlış olan bilgiyi elerim, doğru olanı alırım kendime. Bir akıl süzgecinden geçiriyorum sonuçta bunu. Öyle değil mi? Hepimiz aklımızı kullanarak neyin doğru neyin yanlış olduğunu pekala iyi kötü idrak edebiliyoruz. Veya idrak etmek için kendimizi mümkün mertebe geliştirmeye çalışıyoruz. Hani bırak da ona ben karar vereyim yani. Neyi doğru neyi yanlış anlattığını ben özümseyip yorumlayayım dedim. Çocuk, karşımda duran çocuk böyle bir baktı bana, böyle bir bakıştık bir 5-10 saniye. Ya çok gerçekten acı bir şey bence bu. Ona sen karar veremezsin dedi. <laughs> Ben şok oldum tabii. Nasıl dedim ya? Nasıl dedim ha ben karar veremem. Niye yani, ben dedim aklımı mühürledim, aklımı kiraya mı verdim? Niye dedim ben karar veremeyecekmişim dedim ya. Böyle hani yırtacağım ortalığı böyle, az kaldı. <laughs> Ya gerçekten bakın, ona sen karar veremezsin sözü üniversite ortamına gelmiş bir genç tarafından telaffuz ediliyor. Yani inanılmaz bir şey. Yani dizide işte ilkokul mezunu Meryem adında bir cahil olarak gösterilen bir karakter var değil mi? Yani üniversiteye falan gitmemiş. O şekilde de tabii ki ülkemizde insan da çok. İşin vahim boyutuna bakacak olursanız üniversite sırasına gelmiş o gencecik zihinlerden bile böyle acı verici cümleler, sözler dökülebiliyor. Ona sen karar veremezsin. E niye, kim karar verecek? Kim karar verecek abi benim yerime bir başkası nasıl karar verebilir bir kere? Ya en başta çok sıkıntılı bir mevzu. En başta yani. Nereden tutsan elinde kalıyor. Öyle bir durum var. İşte burada o Meryem ve Yasin ailesinin sahnelerini her izlediğinde işte gidelim Hoca Efendi'ye başvuralım, hocamıza danışalım sahnelerini her izlediğinde benim birebir realde bu arkadaşımla yaşamış olduğum, o dönem için arkadaşımdı, o çocukla yaşamış olduğum o diyalog aklıma geliyor hep. Ve inanın Türkiye'de maalesef bu kafaya sahip, bu zihniyete sahip, ona sen karar veremezsin zihniyetine sahip milyonlarca insan var Türkiye'de. Milyona işte dizide zaten bunu o açıdan çok güzel bir şekilde ele almış. O hoca figürüne biraz yani küçük bir parantez açmak lazım. Aslında hoca da böyle bir şey pek istemiyor gibi duruyor. Yani hani baktığınız zaman işte Meryem psikoloğa gidecek mesela. İşte hocaya danıştım mı, hocadan izin aldım mı, hocadan destur aldım mı gitmek için falan diye Yasin Meryem'in kafasını ütülüyor tam anlamıyla. Meryem de tabii pek anlam veremiyor yani işte her şeyi hocaya mı soracağız gibi aslında içten içe o da kendisini yiyip bitirmeye başlıyor. Ama abisidir işte ataerkil toplum düzeni, erkek bir figür, dominant, baskın, alfa erkek olarak geçiyor büyük ihtimalle. Yani %20'lik dilinde yer alan ve eş seçiminde de iyi bir aday olarak karşımıza çıkan bir profil Yasin profili. O eş seçim mevzusuna da bir dahaki videolarda geliriz.
Şimdi şunu diyecektim. Aslında gerçekten hoca da bence böyle bir şey pek istemiyor gibi ben sezdim. Çünkü burada arz talep dengesi söz konusu. Yani toplumda böyle bir talep var. Tamam mı hani? İşte bu cemaatlere, tarikatlara, kanaat önderi denilen o hocalara toplumun böyle bir talebi var. Toplum bunu talep etmese zaten o hoca da kendini kanaat önderi gibi hissetmez. Ama talep var, binlerce, yüz binlerce insan bunların peşinden koşuyor. Hoca da ister istemez ben her şeyi bilirim, ben kanaat önderiyim, benim sözüm çok kıymetli, benim sözümden kimse çıkmıyor, herkes benim sözümü dinliyor inancına sahip olmaya başlıyor doğal olarak. Yani burada hocaya kabahat bulmaktan ziyade topluma bence dönüp bakmak lazım. Neden böyle bir arzuda, böyle bir talepte bulunuyor da işte kendisi karar veremiyor diye. Bunu bence bir esasen sorgulamak gerekiyor. Yani insanlar aklını kullanabilse, bakın Türkiye'de Anadolu insanına baktığınız zaman aşağı yukarı bence son 1000 yıldır akletmeyi unutan bir toplum var. Akletmeyi unutan bir toplumuz biz. Atatürk neden bu kadar bunca şeyi başarabildi? Neden bu kadar büyük bir insan olarak işte biz okuyoruz, ediyoruz? Abi çok basit yani, bir realisti, iki realist olmasının kapsamında tabii aklını ve mantığını kullanarak bütün bu işleri başarabildi adam yani. Akıl ve mantık her şey abi. Atatürk'ü Atatürk yapan da budur yani. Bu kadar basit. Çok hani basit bir şekilde izah etmek gerekirse. Bir de zaten fark ettiyseniz dizinin sonlarına doğru eşi falan ölüyor hocanın. Karavanı var. İşte karavanla açılıyor, başka yerlere yolculuk etmeye başlıyor. Orada bizim dikkatimizin çekildiği bir husus var. Kızı açılıyor, işte başörtüsünü kafasından atıyor ve anlayışla karşılıyor baştan bir yadırgasa da tabii yıllardır yani kızını öyle görmüş. Ama hiç şey yapmıyor yani, kızmıyor, bağırmıyor, çağırmıyor ve enteresan bir husus. Hoca karavanı Almanya'dan 80'lerde alıp getirdiğini söylüyor. Bakın bir Almanya geçmişi var hocanın, yani Avrupa görmüş. <laughs> Yani salt bir İslamcı profil olarak da aslında çok çıkmıyor hoca bizim karşımıza. Yani hocanın oradaki o durumu irdelense belki Mehmet Akif gibi bir şey çıkacak hani. Avrupa'ya gidip geliyor işte Türkiye'nin halini görüyor. Pislik içinde kalmış Anadolu falan diyor ya Mehmet Akif de yani. Ben biraz öyle bir durum sezdim burada. Hakikaten. Karavan almış, gezme idealiyle bir idealist bir yaklaşımı da var orada. Gezme idealiyle bu karavanı alıyor. 80'lerde getiriyor ama kullanamıyor. Bundan pek de istifade edemiyor. Ne zaman nasip oluyor kullanmaya başlayalı işte kendisi toplumdan soyutlayıp da başka yerlere yelken açmaya başlaması? Eşinin ölümünden sonra işte atıyorum yaşı 70'e geldiği zaman. Demek ki gerçekten toplum baskısı, toplumun talebi bazı şeyleri çok ciddi şekilde belli bir yöne sevk ediyor.
Belli bir yola sokuyor o insanı. O insan o yola girmek zorunda hissediyor kendisini işte bu beklenti ve talepten dolayı. Ya bunu gerçekten kırmamız lazım. Her şey toplumun kendisinde bitiyor, halkta bitiyor, bireysel anlamda bizde bitiyor arkadaşlar yani. Şu hep reformdan falan bahsediyoruz ya, zihinde reform yapmak lazım. Şunu söyleyip toparlayalım. Senaryo aslında çok fazla yoktu işte. Herkesin kişisel bir hayat hikayesini konu edinmiş yapım var karşımızda ve o kişisel hayat hikayeleri bir yerde kesişiyor. Bir noktada kesişiyor. O kesişme işi de bence zaten biraz abartılıydı. O realistliğine, dizinin realistliğine biraz gölge düşürmüş. Yani ben çok zorlama buldum o şeyleri, kesişmelere. O yüzden gerçekçiliğine de ciddi şekilde gölge düşürmüş bu. Dolu dolu bir senaryo yok. İşte böyle kişisel basit hikayeler üzerinden toplumun, Türkiye'nin bir portresi, bir genel bir tablosu anlatılmak istenmiş. Başarılı olunmuş mu? Yani kısmen, çok havada kalan şeyler de var. O yüzden işin özeti, ben bu yapıma 10 üzerinden 7-7,5 veririm. 8 etmez pek benim için. İzlenmeyecek kadar kesinlikle kötü değil ama en başta, videonun en başında söylediğim gibi çok muazzam, çok harikulade bir enerji, bir şey alamadım ben yani diziyle ilgili. Türkiye'nin bu sorunlarını çok daha güzel bir şekilde ele alabilirdi. Mesela o Hilmi karakteri var. Enteresan bir karakter. Hani o da muhafazakar mütedeyyin bir portre çiziyor ama biraz daha okumuş bir isim aslında. İşin felsefi boyutuna girmeye çalışıyor falan. O karakteri mesela ben biraz daha kapsamlı bir şekilde görmek isterdim. Yani havada kalmış onun söyledikleri falan çok. Hani onunla ilgili ne izliyoruz pek belli değil böyle. Fena değildi. Hani keşke daha kaliteli, çok daha böyle özgün yapımlar görsek. Türkiye'nin gerçeklerini anlatan, Türkiye'nin bu sorunlarına değinen böyle realist yapımlar keşke bol bol görsek. O açıdan kesinlikle tabii kutlanması gereken bir iş yapmışlar. En azından hani bir cesaretle böyle bir işe atılarak herkes de o rollere soyunamazdı işte, çünkü çok tepki gösteren bazı aşırı ideolojik görüşe saplanmış yayıncı kuruluşlar da oldu işte böyle gazeteler falan. Orada bir cesaret de var yani, onu takdir etmek lazım, kutlamak lazım o oyuncuları, yapımcı ekibi. Çok tuzlu olmasın, ben videoyu bitireyim. Eksik kalan şeyler mutlaka olmuştur. Yani bir videoya sığmıyor böyle 20-25 dakikalık videolar arkadaşlar. Takdir edersiniz ki hep söylüyorum. Biraz da şey havası aldım diziden yani, böyle eski 80'lerin o 70'lerin 80'lerin o Yeşilçam filmleri gibi, yapımları gibi. O uzak uzak çekimler, o eski nostaljik müzikler falan. Güzeldi onlar, hoş detaylardı. Özellikle ben de çok nostalji sevdiğim için o açıdan da o kısmı gerçekten çok cazip geldi bana. Birçok insan zaten bunu sevmiş. Nostalji iyidir ya gerçekten, böyle nostaljik müzikler, filmler, diziler, o 70'lere 80'lere çağrıştıran yapımlar bize gerçekten hoş geliyor.
Umarım bu yozlaşmayı da bir gün hep beraber el birliğiyle bitiririz, sonlandırırız bu yozlaşmayı ve bu kutuplaşmayı. Ve bunlar bence son bir cümle olarak şunu söyleyeyim. Bunlar artık gerçekten hani halının altında süpürülmektense ciddi ciddi ve kalite ve saygı çerçevesinde masaya yatırılıp konuşulması, tartışılması, açılması gereken mevzular. Yani diyorum ya, sessiz bir kıyamet var burada. Herkes işte kafasını deve kuşu misali toprağın altına gömüyor ve görmek istemiyor, duymak istemiyor, konuşmak istemiyor. Arkadaş göreceksin, duyacaksın, konuşacaksın, tartışacaksın, bileceksin. Ya biz bunları ancak bu şekilde <laughs> aşabiliriz. Bu tartışma kültürünü, saygı çerçevesi içinde tartışma kültürünü mutlak surette edinmemiz lazım bizim. Yoksa öyle yani göm kafanı toprağa, kuma, işte süpür halının altında pisliklere, hiçbir şey konuşma, paylaşma. Aman işte o yasak, bu günah falan. Bizim bunlarla varabileceğimiz hiçbir yer yok. Hiçbir nokta yok yani, açıkça söyleyeyim. Keşke konuşulsa, keşke böyle yapımlar bol bol yayınlansa. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.